Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Duru. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ev keşfedeceğiz arkadaşlar. Evet, bir ev göstereceğim size. Umarım beğenirsiniz. Hadi o zaman göstereyim size arkadaşlar. Ben bugün bisikletle gitmek istiyorum. Evet, ben bugün bisikletle gideceğim. O yer neredeydi pek hatırlamıyorum ama bir bakacağım arkadaşlar. Bir yerdeydi o. Güzel bir yer ama nasıl bir yeri ben eminim. Nerede? Neredeydi ya o? Biraz ilerideydi galiba. Ee, neredeydi? Yaptım ya. Biraz bakalım arkadaşlar. Belki buluruz. Arıyorum arkadaşlar ama pek bulamadım. Arıyorum arıyorum. Arat, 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 aratmadım. Şuraya bakayım. Arkadaşlar ben iki dakika evi bulup geliyorum. Arkadaşlar evi buldum. Şey, şu an evi buldum arkadaşlar. Çok güzel ev. Harika bir ev. Böyle her şey var. Çok güzel. Hatta böyle falan var. Bakın çok güzel. Bir de böyle size buton falan yapabiliyoruz. Çok güzel. Bence ev harika. Şöyle evet, oturuyoruz arkadaşlar. Ev mu muazzam. Harika bir ev. Çok güzel. Evi çok sevdim. Evet, biraz da yukarıya bakalım arkadaşlar. O şuraya hiç oturmadık. Şurayı da bir deneyelim. Güzel bir ev. Oturacağım. Oturmayı deniyorum. Arkadaşlar yapamadım ha, bu ne? Ters yana oturdum. Ters yana oturdum Evimi bizi buldum. Hoş, hoş bir ev. Burada oturuyoruz yine. Evet. Burada televizyon keyfi falan yapabiliriz. Televizyon. Her şey. Çok güzel. Bayıldım ya. Bakın tuvaleti de var. Duşakabini de var. Buradan elimizi yıkıyoruz. Vallahi arkadaşlar çok güzel yapmışlar. Burası arka. İsterseniz arkadaşlar burada kalabilirsiniz. O burası da oda galiba, yatak. Niye oturuyorum ben? Sleep demiyor muyuz? Yat şuraya kız. Yatmıyor arkadaşlar. Koltuk. Çok evi çok sevdim. Yalnız yatağı ağrıyor bir şey ama çekmece. Burada ne varmış bakalım. Burası da yine yatak. Yatamıyorum buraya. Yatamıyorum. Yine yat otur karışık. Evet, burada kitaplar var. Güzel. Ha, burası ne? Dolap mı? Arkadaşlar kendimizi göremiyoruz. Ayna buldum ayna ama. Dolap bunlar. Muazzam bir ev. Az buraya bakmıştık zaten. Balkonu vardı. Balkonuna bakmıştık. Balkonu var mıydı yok muydu bilmiyorum ama bence harika bir ev. Oo, yeri de var. Ben bu evde kalmak istiyorum. E bunun çıkma yeri ne? Nereydi? Bence harika bir ev. Arkadaşlar isterseniz bu evde kalabilirsiniz. Daha da iyi. Kocaman bir kapı. Ama o mikrodalga. Bence ev harika. Girişi de çok güzel. Evet. Bayıldım.
Ben bu evi. O balkonu da varmış da ben görmedim. Var, bakmıştım balkonuna. Burada yine bisiklet yok. Bir şey koymamışsınız ama. Evet arkadaşlar, evimiz çok güzeldir umarım. Hmm, burada bir şey var ama. Neyse. Arkadaşlar, bu evi nereden yaptığımı size göstereyim. Bakın. Şuradan falan yaptım arkadaşlar. Family House iki Lantai. Bunu yaptım. Arkadaşlar. Numarası da var galiba. Ben bunu beğendim. Ben bu evi çok beğendim. Show. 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 Arkadaşlar biraz garip oldu ama ben bu evi çok beğendim. Ben ben burada bir yere basıyorum. Az önce şov gösterdi. O neydi ya öyle? Çizgi. <laughs> Çok saçma. Evet arkadaşlar. Umarım ev, evi beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mua, mua. Sizi çok seviyorum. Sizin için başka evde gezerim. Mua. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Siz bu evlerde kalabilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Mua, mua. Bay bay.